Arkadaşlar merhaba. Bugün on altı Kasım Cumartesi. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Tüpraş'ın finansallarına ait bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tüpraş'ın satışları iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte yüzde otuz üç oranında azalarak yüz doksan altı milyar T L oldu. iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte satışları iki yüz doksan iki milyardı. Yani geçen yılki üçüncü çeyreğe kıyasla net satışlarında yüzde otuz üçlük bir düşüş var. Satışlardaki gerileme ile beraber Tüpraş'ın net karı da yüzde yirmi iki azaldı ve iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte yedi milyar yedi yüz kırk milyon T L Tüpraş net kar açıkladı. Bir önceki bilançoda Tüpraş'ın net karı beş milyar T L idi arkadaşlar. Geçen yıl üçüncü çeyrekte Tüpraş'ın net karı dokuz nokta dokuz milyardı. Yani geçen yıla göre üçüncü çeyrekte kıyaslandığında burada yüzde yirmi ikilik bir düşüş var. dokuz aylıklar kıyaslandığında da net karda yüzde kırk ikilik bir düşüş var. Geçen yıl yani iki bin yirmi üç dokuz ayda yirmi üç nokta dört milyar net kar açıklayan Tüpraş iki bin yirmi dört dokuz ayda on üç buçuk milyar T L net kar açıkladı. Yani burada dokuz aylıklarda yıllık bazda yüzde kırk ikilik bir düşüş var. Net nakit pozisyonu elli yedi nokta altı milyar T L, yani borçluluk durumunda bir sıkıntı yok. Net nakit pozisyonunda olan nadir şirketlerden biri Tüpraş. FAVÖK yıllık bazda yüzde altmış dokuz azalarak on beş milyar T L'ye geriledi. iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte FAVÖK rakamı kırk sekiz milyardı. Burada da ciddi bir düşüş var aslında. yüzde altmış dokuzluk bir düşüş var geçen yıla göre. Şirketin döviz fazla pozisyonu iki nokta sekiz milyar T L seviyesindeyken finansman gelirleri yedi milyar dokuz yüz yetmiş milyon T L seviyesinde bulunmakta. Fiyat kazanç oranı dört elli üç ve piyasa değeri defter değeri oranı da bir on sekiz seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor. Yani sektör ortalamasının altında fiyatlanıyor. Hissenin mevcut dönemdeki temettü verimi de yüzde on dört nokta otuz sekiz arkadaşlar. Yani yüz liralık hisse için on dört T L otuz sekiz kuruş temettü vermiş Tüpraş. Yani temettü verimi BIST'te işlem gören hisseler için çok çok iyi diyebilirim.
BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde yirmi iki değer kazanırken Tüpraş ise yüzde on iki değer kazanmış ve son bir yılda en düşük yüz on dokuz T L doksan beş kuruş seviyesini gören hisse en yüksek yüz seksen dokuz T L yetmiş yedi kuruş seviyesini görmüş. Yani son bir yılda BIST yüz endeksinin daha altında bir performans göstermiş. Şöyle yabancı yatırımcı işlemlerine baktığımızda Mayıs'tan itibaren, Mayıs'tan beri son beş aydır bu hissede yabancılar satış yapmışlar. Yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında yabancılar beş ay bu hisseyi satarken geçtiğimiz Ekim ayında ise yabancılar alıma geçmişler. Ekim ayında yabancı yatırımcılar nette yüz elli dört milyon T L'lik alım yapmışlar. Şöyle Mayıs ayına baktığımızda Mayıs'ta on nokta dört milyar T L'lik net satış yapmış yabancılar. Haziran'da yabancılar beş nokta dokuz milyar T L'lik net satış yapmışlar. Temmuz'da yabancılar üç nokta dört milyar T L'lik net satış yapmışlar. Ağustos'ta yabancılar dokuz yüz yetmiş milyon T L'lik net satış yapmışlar. Eylül'de de yabancılar iki nokta sekiz milyar T L'lik satış yaparken Ekim ayında, yani son altı ayda ilk kez Ekim ayında nette yabancılar yüz elli dört milyon T L'lik alıma geçmişler. Bu Kasım ayına baktığımızda da ay başından itibaren hissede getiri yüzde iki nokta kırk iki olmuş ve son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de satış ağırlıklı gerçekleşmekteymiş arkadaşlar. Tüpraş'ın finansallarına ait bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalıştım. İstediğiniz herhangi bir şirketin finansallarını bu formatta sizlerle paylaşmamı istiyorsanız hisse adını videonun yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.